İşte oldu. Yeni eviniz burası. Güle güle oturun.
Teşekkür, ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Islık çalınca çıkabilirsiniz demek, anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Tabii, anlaştık.
Anlaştık. Daha önce hiç yeryüzünde yaşamamıştık.
Şimdiden söyleyeyim, büyük oda benim.
Pekala, gidip Kösteban'ı da alalım. Umarım sizinle yaşaması için bir sakınca yoktur. Çünkü tehlike ne demek bilmiyor.
Anlattığınız gibi her şeyi unutan biri ise en doğrusu bizimle kalması.
Her şeyi ama her şeyi unutuyor. Biz birazdan döneriz.
Biz de gidip evimize yerleşelim. Çatı katı benim olsun. Hep çatı katında oturmak istemişimdir Frikko.
Gözlemim benim. Gözlemim.
Yeter artık ya.
Benim.
Yeter artık.
Gözlemim.
Bir an bile susmaz mısın sen? Ne biçim köstebeksin anlamıyorum ki. Diğerlerinin ağzından bir kelime laf alamazdım. Sen hiç susmuyorsun.
Merhaba, ben Kösteban. Tanıştığımıza memnun oldum. <laughs> Hava harika. Denize gidelim mi? Ya da ben sana şarkı söyleyeyim mesela.
Hayır, hayır, hayır söyleme. Söyleme. Yalvarırım söyleme. Bıktım usandım ben şu şarkılardan. Ama köstebek ya, karışım. Bütün bunlar hakkında ne biliyorsan anlat. Dinlerim. He?
Hmm, kavuşum. Ee, köstebek ya. Evet, evet, köstebek ya. Saat kulesi, zakkum çiçeği ve aslanlar.
Ne aslanı, ne saat kulesi.
Merhaba, ben Kösteban. Tanıştığımıza memnun oldum. <laughs>
Ben de tanışmaktan perişan oldum. Yine saçmalamaya başladı bu köstebek. Ben bunu satsam robot sanacaklar. Ben Kösteban memnun oldum. Ben Kösteban memnun oldum. Sen para bile etmezsin. <laughs> Ay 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 benim başım.
Yine de seni nasıl kullanacağımı biliyorum ben. <laughs> Pelinler kalkmışlardır.
Gözlemim, benim gözlemim.
Sus bakayım. Oh be! Ben bunu daha önce niye düşünmedim ya? Allah Allah!
Kösteban!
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 Hiçbir yerde yok.
Oh.
Kesin başına bir şey geldi.
Bunu yapsa yapsa gölge yapar.
Gölge yapar.
Ay! Aferin çocuklar. Çok zeki çocuklarsınız. İlk akla gelen kötü olmak çok güzel bir şey. <laughs>
Kösteban'a ne yaptın?
Ben değil, o bana yaptı. Aldığıma bin pişmanım. Sürekli şarkı söylüyor, hiç susmuyor. La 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 la.
Onu çabuk geri ver.
Tabii veririm. Ama bir şartla.
Ne şartı?
Değiş tokuş, tokuş değiş. Siz de bana köstebeklerden birin. Hayır hayır, ikisini. Hmm, köstebeklerin hepsini istiyorum.
Bunu unut gölge, bu asla olmaz.
Olmaz mı cidden?
Olmaz.
Hmm, tüh. Zaten köstebeklerin umurumda değil. Benim asıl istediğim şey o karışım. Bana derhal o karışımı verin.
Peki karışımı vermezsek ne olur?
O zaman küçük dostunuzu kuyuya atarım. Karar sizin. Gece yarısına kadar vaktiniz var. Karışımı verdiniz verdiniz. Vermediniz. Kösteban'a elveda deyin. <laughs>
Bu çiçekleri gün batarken sulamak lazım, yoksa yanarlar.
İyi ki geldiniz Aslan amca. Sayenizde bir sürü şey öğrendim. Bu arada kuş yuvası da harika oldu. Elinize sağlık. Burada güzel kuşlar vardır. Yeni evlerini benimseyecekler.
<laughs> Hemen benimsemeseler iyi olur.
Efendim?
E, yani kuşlar diyorum ben. Kuşları çok severim de.
Dede, dede.
Ne oldu çocuklar?
Gölge.
Gölge.
Ne olmuş Gölge Bey'e?
Kötü işte, kötü biri o.
Ah Pelin ah. Küçüklüğünden beri hayal gücüne hayranım.
Merhaba. Bir yaramazlık yoktur inşallah Eda Hanım.
Yok yok, çok sağ olun.
<laughs> Çocuklar, canınız sıkılırsa bende top var. Beraber oynayabiliriz. <laughs> Oldu. İyi günler. Canım. <laughs>
Hakikaten Gölge çok kötü biri.
Ben daha fazla dayanamayacağım ve söyleyeceğim.
Ee, neyi?
Ya baksana teyzem her şeyi anlatmadan onu ikna edemeyeceğiz.
Hı hı.
Her şey nedir?
Ee,
Teyze gel benimle.
hadi Caner.
Gel.
Ee?
Efendim Pelin.
Oh Eda kızım. Bayıldı galiba.
Teyze.
Bizi bilmesi iyi bir fikir değildi bence.
Söylemek zorundaydım. Yoksa gölge peşimizi bırakmayacak.
Merhaba.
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 E, yine bayıldı. Bu üçüncü. <laughs> Bu gidişle teyzenle istesek de tanışamayacağız fırık kuçum.
Boya haklı. Bu işe bir çözüm bulmamız lazım. Herkes aşağı insin.
Hı hı.
Pelin, sen de teyzeni uyandır, durumu anlatmaya çalış.
Olur.
Köstebekilleri sonra görsün.
Doğru.
Evet, bu mantıklı.
Evet, hadi aşağı inelim.
Bu çok doğru.
Evet, evet.
Teyzeciğim. Teyzeciğim uyan. Teyze. Teyzeciğim iyi misin?
Uyumuş muyum? Çok acayip rüyalar gördüm.
Ne gördün?
Ee, konuşan ve böyle aynı bizler gibi giyinen kocaman fareler gördüm.
Ya yine mi fare?
Boyo buraya gel.
Boya. Ya ama yeter artık. Ceyda teyze de sürekli fare sanmıştı bizi. Eda ablacığım biz köstebeğiz, fare değiliz. Köstebek. Kalbimi kırıyorsun canım.
Aa,
Teyze bayılma sakın.
a- ama
Seni dostlarımızla tanıştıracağım. Aslan amca ve Caner de onları tanıyor.
Hı hı.
Sıra sende. Boyo, Köstebek baba, Köstebek anne, Köstebek dede, Süslü, Kösten amca ve Bebi. Dostlarım, teyzem Eda ile tanışın.
Merhaba.
Merhaba.
bu da rüya değil mi? Bu da rüya.
Aa, şey, e, sizi korkuttuysak özür dileriz. E, çok memnun olduk tanıştığımıza.
Artık Eda abla da öğrendiğine göre esas meseleye gelebiliriz. Gölge.
Ha?
Gözlerim Ela. Ela gözlüm.
Anladık. Ela gözlü anladık. Sen şimdi bana şu karışımı bir daha anlat bakayım.
<laughs> Tabii. Kavuşum e, zakkumu bulmalıyım. Zakkum.
Zakkumu bulmalıyım. Evet, zakkumun karışımı. Şimdi de zakkum çizelim. Bakalım elimizde ne var? Aa! Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha? Zakkummuş, aslanmış, saat kulesiymiş. Bak, eğer istediğimi alamazsam bugün son günün.
Merhaba, ben Kösteban. Tanıştığımıza memnun oldum. <laughs>
<laughs> Ya delirtecek bu köstebek beni ya. <laughs>
Pekala, ben bir baştan alıyorum. Evinize ilk taşındığınız gün köstebekgillerle tanıştınız. Sonra Köstebek kitabını buldunuz. Kitabın içinden çıkan karışımla siz büyüyüp küçülüyordunuz.
Hı.
Sonra karışım bitti, siz yeniden yaptınız.
Hı hı.
Ama o da bitkiler içinmiş. Şimdi yeniden karışım yapacaksınız ama gölge sizi rahat bırakmıyor.
Bir kere de özetlediniz Eda ablacığım. Aynen öyle oldu.
Hmm. Madem gölge karışımı istiyor, ona istediğini vereceğiz.
Hayır olmaz. Başka bir yol bulmalıyız.
Ya bakın benim bir fikrim...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, Pelin, seninle yalnız konuşabilir miyim?
Hı hı.
Hadi biz çıkalım.
Bütün bunlar gölge yüzünden mi? Sırf onu sevmediğin için yapıyorsan eğer.
Ya hayır hayır. Gölge başından beri kötü biriydi. Tek isteği karışım. Eğer bu gece karışımı vermezsek Kösteban'ı kuyuya atacağını söyledi.
Bir de kösteban mı var?
Hı hı.
Bak canım ya, bu köstebekler nasıl konuşuyor bilmiyorum ama bütün bu anlattığınız şeyler yani.
Bize inanmıyor musun?
Şey...
Peki sen bilirsin. Gece yarısı sen de kuyunun başına gel ve kendi gözlerinle gör. O zaman hepimiz için her şey daha kolay olur.
Ha...
Gece yarısı olmak üzere. Hadi gidelim.
Hı hı, hadi.
Çabuk olalım.
Bakın kimler gelmiş. <laughs> Tam zamanında. Hem de tam zamanında. <laughs>
Köstebekgiller. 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 Köstebekgiller.